Merhabalar, ben Doktor Mehmet Tarık Yalçın, medikal estetik ve alternatif tıp, tamamlayıcı tıp uzmanıyım. Kronik yorgunluk sendromunda kendinizi şehir hayatında yaşarken çok bitmiş, tükenmiş hissediyorsanız, gripin yan etkileri olarak burun akıntısı, halsizlik, yorgunluk hissediyorsanız, IV dediğimiz damardan verilen mutlaka bağışıklığı da arttıran serumlarımızdan size bugün kısaca bahsetmek istiyorum. Bunlar vitamin ve mineral karışımı, damardan haftada bir yapılan serumlarımız. Bunu biz aynı zamanda NAT dediğimiz gençlik aşısı olarak tabir ettiğimiz, içinde nikotinamik adenin dinükleotit dediğimiz bir kimya olan, sizin hem ruhi hem bağışıklık sisteminizi güçlendiren, hem beyindeki sis olayınızı, beyindeki unutkanlıklarınızı, demanslarınızı, Alzheimer'ınızı geciktirecek, yaşın yarattığı şeylerle beyin sisini ortadan kaldıracak serumlarımızı haftada bir dönüşümlü olarak vererek hastalarımıza sunuyoruz. İyi günler diliyorum.